Ömer okuldan dönmüş, akşam yemeğinin hazırlanmasını bekliyormuş. Annesi neden o okuldan gelmeden hazırlamamış ki yemeği sanki? Her akşam aynı şey oluyor. Ömer her defasında beklemek zorunda kalıyormuş. Aklına annesinin hazırladığı o güzelim yemekler gelince iştahı iyice kabarmış. Anne, ben çok acıktım, çok acıktım. Tamam tatlım, acele etme. Zaten babanı beklemek zorundayız. Unuttun mu? Ama anne demiş. O akşam aynı konuşmayı yapıyorlarmış ama Ömer yine de şansını denemekten vazgeçmiyormuş. Çok sık olmasa da babası bazen geç geliyor. Böyle zamanlarda da annesi yemeğini erken yemesine izin veriyormuş. Tabii bu akşam babası erken geleceği için onu beklemek zorundaymış. Ömer annesini kandıramayacağını anlayınca bahçeye çıkmış. Karnı o kadar acıkmış ki oyun bile